Kripto para cüzdanlar işin temelinde iki adet kriptografik anahtardan oluşan dijital bir yazılımdır. Birincisi public key dediğimiz açık anahtar, ikincisi private key dediğimiz özel anahtar. Public key adı üstünde public bir bilgidir. Herkes tarafından bilinmesinde sakınca yoktur. Private key de adı üstünde sadece cüzdan sahibi tarafından bilinmesi gereken gizli ve mahrem bir bilgidir. Çünkü cüzdandan harcama yapabilme yetkisi sağlar. Bu kanalda sıklıkla verdiğimiz bir örnek. Eğer public key bankadaki I B A N numaranız gibi düşünülürse private key de annenizin kızlık soyadı gibi düşünülebilir. I B A N numaranız tıpkı public key adresiniz gibi ödeme almak için herkeste bulunabilir ama annenizin kızlık soyadı asla kimse tarafından bilinmemelidir. Tıpkı private key gibi. Hatta bu sefer ikinci bir örneği de verelim. Eğer evinizdeki posta kutusunu public key gibi düşünürsek bu kutuyu açan anahtar da private key gibidir. Herkes posta kutunuza bir şey bırakabilir ama sadece siz açıp okuyabilirsiniz. Bu sisteme public key encryption yani açık anahtarlı şifreleme deniyor. Kullandığınız borsanın cüzdanı da böyle, sizin kendi kullandığınız her türlü cüzdan da böyle.